Eşim sabah iş yerini açmak için dükkana gelip aracı park etmeye çalıştığında eşime saldıran şahıs aracı çektirmemeye çalışıyor. Eşim de tabii park edecek başka yer olmadığı için o şahsın, yani dükkanın önü değil ama yol, o kamu malı zaten, yol olduğu için yola eşim aracı park etmeye çalışıyor. Eşime aracın içine girmeye çalışıyor, saldırmaya çalışıyor şahıs. Kişiler tutuyor falan. İşte daha sonra eşim zaten karakola gidip şikayetçi oldu. Ben de geldim. Yol zaten kamu malı. Yani herhangi bir park yasağı olan bir yer değil. Herkes, bütün kişiler yollardan, kamu malı olan her yerden yararlanabilir. Yani kanun bu şekilde. Biz gerekli şikayetimizi olduk. Savcılık, karakol takipçisi olayın. Olay zaten güvenlik kamerasında ben de kontrol ettim. Güvenlik kamerasına bütün olaylar yansıyor. Şahıs sürekli aracın içine girmeye müdahale ediyor. Yani eşim tabii korkmuş. Tabii gereken önlemlerimizi aldık. Yani olaylar bu şekilde gelişti. Kişiler tutuyor şahsı. Yani şehir eşkıyası gibi, yani kendi malı gibi şahıs bize yaptırım uygulamaya çalışmış orada. Biz bunun zaten şikayetini yaptık. Bir kadına karşı korkutmaya çalışmak, yaptırmaya çalışmak, aracı park etmemek, yani hiç hoş şeyler değil. Arabada benim normalde çocuğum da olabilirdi. Çocuğum da dükkana geliyor, korkabilirdi. Yani hiç hoş şeyler değil. Ama şahıslar kendilerini böyle kabadayı, şehir eşkıyası gibi sandığı için bu şekilde yapmaya çalışıyorlar. Daha önce de oldu bu tür olaylar. Yani insanlar araç park edince çektirmemeye çalışıyorlar. Ben bunu emniyete sordum. Yol kamu malı olduğunu, herkes yararlanabileceği herhangi bir park yasağının olmadığını söylediler. Bu şekilde gelişti olaylar.